Burada zaten bu Suriyeliler burada kalıyorlardı. Burada biz yenilere ev açtık, yol açtık. Yardımcı olduk. Ev aylığı almadık, bir şey yapmadık. Ee, burada yenilere bir oda verdik yatın diye. İşte yenilere de burada dükkanımızı, evimizi soymuşlar komple. Neyimiz varsa kasamızda on milyar paramız vardı. Televizyonumuzu, bilgisayarımızı, nelerimiz varsa her şeyimizi toparlamış gitmişler.
Yaşıyorlar.
Hayır, benim yanımda çalışmıyorlardı. Çalışmıyorlardı. Burada camide, kiliste, camide kalıyorlarmış. Ta kardan beri, yani birinci aydan beri dediler usta bize yardım et Allah için. Biz de yardımcı olduk kendilere. Şimdi de e, evi toparlamış komple götürmüşler. Şu bir odayı kendilere verdik. Arka odayı. Dedik ki burada yatın. Bizim de burası yezanemiz. Bizim burada müşterimiz geliyor, oturuyor, çay içiyor. Her... Bunlar aşağıda çalışıyorlar. Tamircilik yapıyorlar. Arada sırada da bir e, buraya gelirlerdi yani yanımıza. Dün cumartesi akşamleyin.
Cumartesi. Eşyalar nelerdi?
Abi plazma vardı, televizyon. Ondan sonra bilgisayarımız vardı. Ondan sonra kamera kayıtları vardı. Kayıt cihazımız vardı. Bütün telefonlarımız vardı. Bütün e, müzik sistemleri vardı burada. Mesaj atmışlar. Evet, onu da göstereyim bakın. Hediyemi beğendin mi dostum?